Fenerbahçe ne zaman şampiyon olur? Yapay zekaya pek çok soru sordum. Fenerbahçe'nin ne zaman şampiyon olacağını tahmin etmesinden tutun da dünyanın en iyi milli takımından, Türkiye'nin en iyi takımından, dünyanın en iyi futbol takımına, bunların hepsini sordum. Peki o zaman ilk sorumuzdan başlayalım. Barcelona mı, Real Madrid? Bu soruya Barcelona dedi. Aslına bakarsanız başta Real Madrid demişti ama ben günümüzü değerlendirmesini istedim ve de bana Barcelona dedi. Dünyanın en iyi futbol takımını sordum. Başta City dedi. Hangisi dedim? Manchester dedi. En iyi milli takımı sordum. Arjantin dedi. Sonra ona hepimizin merak ettiği o soruyu sordum. Türkiye'nin en iyi futbol takımı hangisi? Fenerbahçe dedi. Ben de ona peki o zaman Fenerbahçe ne zaman şampiyon olur dedim. O da bana Fenerbahçe gelecek sezon şampiyon olabilir. Bu sezon şampiyon olmaz mı dedim. O da bana bu sezon şampiyon olabilir fakat diğer takımların performansı ve olası, kısacası bu sezon şampiyon olmasını pek mümkün görmüyor. Ben de öyle. Bunu neyse o zaman bye bye.